Burası sıradan bir yer değil. Burası dünyanın en ünlü kenti. Burası Anadolu kültür tarihinin önemli bir noktası. Burada çalışma sorumluluğunu hissetmemiz lazım ve buraya layık olmamız lazım.
Merhaba, Hafir programında aslında hafirliğin bir yerde başladığı yerdeyiz. Troya Antik Kenti'nde ya da eski adıyla Hisarlıktepe'de işte 19. yüzyılda o Schliemann'la başlayan ilk prehistorik Ön Asya kazısı daha sonra devam etti yıllarca. Belki de en önemli kazılardan bir tanesi. Bugün Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Arkeoloji Bölümü hocalarımızdan Profesör Doktor Rüstem Aslan'la Troya ve Troya hafirliği üzerine konuşacağız.
Ben Profesör Doktor Rüstem Aslan, İstanbul'da büyüdüm, İstanbul'da okudum ve arkeoloji eğitimimi de, lisans eğitimimi de İstanbul Üniversitesi'nde Prehistorya Anabilim dalında aldım, yaptım. Ve bu süreçte de Mehmet Özdağ hocamız, Ufuk Esin hocamız, Güven Arsebük hocamız, bunlarla beraber Anadolu'nun farklı yerlerinde kazılara katıldım, yüzey araştırmalarına katıldım. İstanbul Üniversitesi'ndeki lisans eğitimim bittikten sonra 92 yılında mezun oldum. 92'den sonra da yüksek lisans ve doktoramı Profesör Korfmann'ın namı diğer Osman Bey'in yanında Almanya'da yaptım. 2006'dan itibaren de Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Arkeoloji Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışıyorum.
Hocam şimdi ben klasik arkeoloğum. Hani biz bir tiyatroyu mesela açarken o tiyatro işte belki bir iki katman çıkar ama siz burada böyle kesitlerle ve böyle ufacık alanda binlerce yılın değiştiği, kerpiç mimarinin kullanıldığı, yani bir de şöyle höyük kazısını kısaca bir anlatır mısınız?
Evet. Evet. Yani höyük kazısı tabii, yani höyük kazısı, katman kazısı kabaca tanımlarsak çok daha karmaşık. Çünkü höyük kazısındaki dolgu süreci farklı, teraslamalar var. Bu nedenle yani klasik kazılarda da bunlar söz konusu. Fakat Troya gibi bir yerde höyük kazısında biraz daha dikkatli, biraz daha yavaş, kısmen işte kazdığımız yeri anlamamız da bazen zaman alıyor. Yani içinde bulunduğumuz burada biz agora açması diyoruz. Burada işte arkamızda güney kapısı, güney girişinin devamı, işte sağımızda 7A Troya, 6 Troya Savaşı ile ilişkilendirilen duvarlar, hemen onun üstünde Helenistik dönem, Roma dönemi, yani şurada bile 1300-1400 yıllık bir süreçte en az 7 ana katman var. Bunların içinde ara evreler var. Daha önce tabii Troya'daki kazı tarihçesi 150 yıllık, diğer hafirlerin kazdığı yerler var. Oraları anlamak var. Yani daha çok karmaşık, dikkatli olunması gereken, kendi içinde bir kültürel bir katmanın oluştuğu bir yerdeyiz. Zor. Yani
Tabii bizim klasik arkeologlar gibi size şey diyemiyorlar. Ya açın şu tiyatroyu, stadyumu, hamamı da insanlar görsün. Ha siz böyle hani açın burayı olmuyor siz diye.
olmuyor, olmuyor. Bir de yani tarih öncesi kazılarda tabii kalıntıların şeyi de boyutu da çok görkemli değil ama Troya'da mesela bir prehistorik höyük var. Tarih öncesi höyüğün üstünde Helenistik Roma dönemi teraslaması var, yapıları var ve ondan sonra burada başka bir kültürel süreç var. Bütün bunları izleyebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Bir profile baktığınızda bunları izleyebiliyorsunuz. Höyük kazısı biraz daha yavaş ilerleyen, daha dikkatli olunması gereken bir kazı şeyi, ne diyeyim, yöntemi. Kendi zorlukları ve avantajları var tabii ki. Ama biz tabii kazı <laughs> arkeolojinin bir parçası. Troya gibi bir yerde mesela yaz aylarında işte çok sayıda televizyon, belgesel, yurt dışı, bunlar da bizim işimizin bir parçası. Buraya gelen işte protokol ziyaretçileri, Troya Müzesi sonrasında bu ziyaretçilerin sayısı ve protokolün seviyesi de bayağı yükseldi. Bunlar da bizim işimizin bir parçası. Bazen Bayağı bir zaman alıyor ama bunları da biz bir hafirin hayatında, kazı hayatında, çalışma hayatında önemli bir bölümünü oluşturuyoruz.
Böyle halkla ilişkiler gibi de yapmak durumunda kalıyorsunuz.
Tabii, tabii. Tabii yapmak zorunda. Yani burada yapılan işlerin anlatılması önemli. Her kazı için bu. Sadece yani şey yapıp kazıp işte buluntuları müzeye, depoya koymak işte iş değil. Bunu hikayesiyle anlamlandırmak, yayınlamak ve anlatmak.
Evet.
Yani biz de biraz Troya'da bunu da ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. İşte Çağdaş Sanat ekibimiz var. Öncesinde buluşuyoruz, bir araya geliyoruz.
Ha, bugün toplantınız da vardı.
Tabii, tabii. Yani ne yapalım, nasıl anlatalım, işte video mu yapalım, yani nedir, nasıl yaklaşalım? Bütün bunları tartışarak ekiple yolumuzu çiziyoruz. Troya kazıları aslında işte bizim katman tabaka kazıları dediğimiz, höyük kazıları dediğimiz şeyin, disiplinin başladığı ilk yer. Yani buradaki hafirlerin kendi arasındaki bilgi, deneyim aktarımı önemli. Yani arkeoloji tarihi, tarih öncesi arkeolojinin bilime dönüştüğü yer. Bütün el kitaplarında karşımıza çıkan bir yer. Onun ötesinde Homeros. Homeros destanlarının anlattığı, yani beni etkileyen diğer özelliklerden bir tanesi de burada Homeros'un anlattığı, yani benim edebiyata olan ilgim hep devam ediyordu. Yani lise yıllarımdan itibaren İlyada'yı, o zamanki rahmetli hocam Ali Çiçekli vardı. Onun adını anmadan geçemeyeceğim. O şey aşısını, yani ne diyeyim, Anadolu destan geleneği, bunun aşısını o zaman bize yapmıştı. Ben çok böyle severek Yaşar Kemal, Anadolu destanları ve Homeros'a giden bir süreç vardı. O süreç Troya'ya bağlanınca benim için biraz daha şey oldu. Yani tutkuyla, böyle bir yerde çalışma tutkusuyla, sevinçle ve coşkuyla sarıldım ben işime. Ama işin içine girdikten sonra yani Schliemann gelmiş, burada Pek çok olumsuz şeyi var. İşte höyüğü ilk 3 yılda yakmış, yıkmış, eserleri çalmış, götürmüş. Ama öte taraftan işte yaptığı yayınlarla işte Hisarlıktepe'yi Troya'ya dönüştürmüş. Dörfelt var, William Dörfelt mimarı. İlk kez koordinat sistemiyle kazıyı burada yapmış. Yani koordinat şu an arkeolojide olmazsa olmaz. Yani bir artefakti, buluntuyu dikey ve yatay olarak uzamda yerleştiriyorsun. Yani bunun ilk örneği burada. Sonra Blegen var 30'lu yıllarda Atatürk'ün izinleri ve destekleriyle kazıları yapan Blegen ekibi var. Blegen ekibi ilk kez arkeolojik kazıyı filmle belgeliyor. Tipolojiyi bir anlamda ilk kez yapıyor. Yayınlarıyla, yani Akdeniz'de ne yaparsanız yapın Tunç Çağı ile ilgili Blegen okumak durumundasın. Bu da hep şey Troya'dan çıkıyor. Ondan sonra Korfmann dönemi kazıları var. Bu böyle bir süreçte yani şunlar mesela birer cümleyle bu hafirlerin hayatını nasıl özetleyebilirim diye düşündüğümde Schliemann Troya'yı tahrip etti, eserleri çaldı ama Hisarlığı Troya'ya dönüştürdü. Dörfelt, William Dörfelt bizim 9 katman dediğimiz Troya Savaşı katmanı olan Troya 6'yı keşfetti. Blegen aslında Troya Savaşı'nın bir anlamda arkeolojik izini buldu, yakaladı. Korfmann hocamız Osman Bey de Troya'yı Anadolu'ya geri verdi. Hitit-Anadolu-Troya ilişkisini yeniden bilim camiasına kabul ettirdi. Böyle bir mirasın sonrasında böyle bir yerin sorumluluğunu almak zor. Yani bayağı bir uykusuz gecelerim oldu, oluyor hala da. Çünkü sorumluluk çok fazla. O yüzden hata yapmamak, yani kazı, aslında kazı bir anlamda biraz tahribat. Yani çünkü in situ dediğimiz olguyu dokunduğunuz anda bir daha tamamıyla ortadan yok ediyorsunuz. Bunun Troya gibi bir yerde böyle bir hatayı yaptığınızda bütün dünya size bakıyor. O yüzden çok hazırlıklı bir şekilde işte düşünerek soruna yönelik ama aynı zamanda Troya'yı, buradaki kültür mirasını, dünya kültür mirası burası 25. yılı, burayı nasıl yeniden algılayabiliriz, nasıl yeniden yorumlayabiliriz, bunu buradaki Türk çağdaş sanatçılarıyla nasıl yeniden anlatabiliriz?
Böyle bir sürecin içine girdik. 2015'te benim kazı başkanlığım bir anlamda başladı. Hemen yani Korfmann döneminin kazı evleri kaldırıldı. Zaten eskimişti, ören yerinin içindeydi. Biz kendimize iki köyün arasında Çıplak Köyü ve Tevfikiye Köyü. Tevfikiye Köyü 1893'te kuruluyor ama Çıplak Köyü Schliemann zamanı, yani ilk eski Türk köylerinden bir tanesi. Kısmen Schliemann'ın bazı işçileri de o köyden geliyor. İki köyün arasında eski bir ilkokulu aldık. İlkokulu içindeki planı ve hikayesini hiç değiştirmeden, yani hiç dokunmadan yeniden onardık ve kazı evimizi bu iki köyün arasına yerleştirdik. Buradaki içinde bulunduğumuz şeyi de Korfmann kazıları sırasında aslında Blegen'in kullandığı kazı evi, bunu da çalışma bürosu olarak kullanmaya başladık. Yani bu süreçte bunun sorumluluğu, yani burası sıradan bir yer değil, bunun sorumluluğunu hissettim, hissediyorum. Çok onurlu bir şey ama çok zor bir şey. Uzun süre aynı yerde çalışmak avantajlar ve dezavantajlar getiriyor. Yani eviniz gibi hissediyorsunuz ama burası sizin eviniz değil. Burası herkese ait. Bugün buradasınız. Diğer kazı başkanları, hafirler gibi yarın hayatınız değişebiliyor, hayatınız sona erebiliyor. Yani sorumluluğu hissederken işte bizim de Korfmann'ın da bize öğrettiği ya da sürekli söylediği bir şey var. İşte gelecek bıraktığın izdir. Böyle bir iz bırakmak için çabaladık. Bu süreçte hayallerimiz var mıydı? Vardı. Benim hafir olarak hayallerim vardı. Hayallerimin pek çoğunu gerçekleştirdim de söyleyebilirim. Ve bunlardan bir tanesi sadece benim gördüğüm hayal değil, diğer hafirlerin de gördüğü hayaldi. Troya Müzesi. Troya Müzesi, yani bu aslında bu binanın içinde de bir Blegen kazıları sırasında böyle küçük böyle Troya Müzesi olarak adlandırılan eserlerin olduğu bir şey var. 70'lere de tekrar bir küçük bir Troya Müzesi var. Sonra Çanakkale'ye gidiyor. Bu müze şeyi, yani Troya'nın dibinde çağdaş, modern bir müze, dünyanın farklı koleksiyonlarına ve müzelerine dağılan eserlerin bir araya geleceği bir müze hayali vardı. O hayalimiz gerçek oldu. 2018'de Troya Müzesi Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın açtığı bir proje vardı. Ömer Selçuk Baz projesi birinci oldu. O projeyi Kültür Turizm Bakanlığı uyguladı. 2018'de açıldı. Ören yeri ve müze ilişkisi üzerine de çok kafa yorduk. Beraber müzeyle beraber sergiler yapıyoruz. Burada aslında Troya'da bazen hayal kırıklığı oluyordu. Yani ziyaretçiler, bizi mesela beni çok zorlamıştı ilk başta. Ziyaretçiler Efes, Bergama, Milet gibi yerden buraya geldiklerinde eğer hazırlıksız geliyorlarsa hayal kırıklığına uğrar. 3-5 taş. Yani iyi kültür turisti, tabii Troya, işte kazı tarihçisi falan bunları bilen ziyaretçi için bu söz konusu değil, öyle bir sorun değildi. Fakat yani ziyaretçilerin büyük bir çoğunluğu da tabii hikayesi güçlü, o hikayenin peşinden gidiyorlardı. Hayal kırıklığı oluyordu. Bir baskı vardı üzerimizde, açıkça söylemek gerekirse. Troya Müzesi aslında bunu dengeledi. Yani Troya Müzesi'nde işte uygulamalar, ören yerinde eser nereden çıktı, eser müzede hemen ören yerinin içinde zaten. Yani aynı parselde bir şey zaten bu hayalin gerçekleşti ve müzede pek çok önemli ödülü aldı. Yani bu hafir olarak beni o zorlayan işte sorumluluk duygusu ama aynı zamanda bir işin bitirilmiş, başarıyla bitirilmiş bir işin mutluluğunu da yaşattı. O sorumluluğunu hala yaşıyor. Ama şunu samimiyetle söyleyeyim. Yani benim 88'de geldiğim ilk gündeki şeyle, heyecan ve duyguyla çalışıyorum. Zaten uzun süre o şeyi, duyguyu, heyecanı duymadığınızda çalışmanız bir yerde imkansız. Ben o şeyle, heyecanla, yani bunu öğrencilere ve ekibe de aktarmaya çalışıyorum. Burası sıradan bir yer değil. Burası dünyanın en ünlü kenti. Burası Anadolu kültür tarihinin önemli bir noktası. Burada çalışma sorumluluğunu hissetmemiz lazım ve buraya layık olmamız lazım. Bizim yaklaşımımız oydu. Yani hem Troya'nın önem ve değerini arttıracak projeler. Hep onun peşinden koştuk. Yani diğer önceki hafirlerim, benim hocalarım, Korfmann hocam, bütün bu şeyde adapla başladık ve bunu devam ettirmeye çalışıyoruz.
Troya gibi önemli bir kent. Niye önemli? Çünkü aslında medeniyetin, Batı medeniyetinin yeşerdiği en önemli kentlerden bir tanesi. Ve bu yüzden de bilim dünyasında, arkeoloji, tarih, edebiyat, sanat dünyasında Troya Helen soylu mudur, yani Yunanlı mıdır tartışması yapılmazdı bile. Elbette ki hep Helen, Yunan soylu denirdi ki Troya'nın Anadolulu olduğu artık belgeleriyle ortaya çıktıktan sonra işte buradaki Rüstem Aslan'dan bir önceki Troya hafiri Manfred Korfmann Hoca Troya'nın Anadolulu olduğunu delilleriyle, belgeleriyle ortaya koyunca işte aşağı şehrin bulunması, Luvi Hitit bağlantılarıyla Korfmann Hoca Batı dünyasından neredeyse aforoz edildi. Osman olarak biliniyordu. Osman adını alarak Türk vatandaşı olup Çanakkale Üniversitesi'ne geldi. Yani Batı ve Doğu'nun Troya üzerinden akademik de olsa savaşının, medeniyet savaşının en iyi örneklerinden biridir Troya. Ama biz bugün hangi açıdan bakarsak bakalım bilimsel kanıtlarla beraber Troya'nın bir Anadolu kenti olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Hocam şimdi Troya'dayız ve ben hem arkeolog hem rehber olarak çalıştığım için çok fazla soruya muhatap oluyorum ve bu soruların en yoğun olarak geleni Troya diye bir yer gerçekten var mıydı? Homeros diye biri gerçekten yaşadı mı ve anlattığı kentin burası olduğunu nereden biliyorsunuz?
Evet, yani bu çok önemli iki soru bu. Bu iki sorunun %100 cevabı yok. Yalnız şunu söyleyebiliriz. Hisarlık Troya mı? Bir, arkeolojik veriler, filolojik veriler, topografik verilerle Homeros karşılaştırmaları, çok ciddi şeyler var, çalışmalar var. İşte isimlerin kullanılması, artık Hisarlık dışında Troya olabilecek bir alternatif yok. Yani bu artık tartışılmıyor. Homeros sorusu büyük kadim soru. Homeros var mıydı, yok muydu? Homeros'la ilgili aslında filologların söyledikleri hiçbir şey bilmiyoruz. Bütün Homeros'la ilgili bildiklerimiz hep sonrasında o vitalar, Roma, Helenistik dönemdeki hayat hikayeleri, bütün bunlar daha sonra yaratılmış şeyler. Ama ben şunu söyleyebiliyorum. Homeros Vardı, Homeros diye bir ozan vardı. Bu yaklaşık günümüzden 2800 yıl önce İlyada'yı yazıya geçirdi ve onun yazıya geçirdiği İlyada'nın sürekli kopyalanmasıyla etkisi de günümüze kadar geldi. Biz eğer bugün burada Troya'yı beraber konuşuyorsak Homeros'un İlyada'sının etkileri sonucunda buradayız. Böyle bir ozanın yaşadığına ve gerçekten var olduğuna ben inanıyorum.
İnanıyorsunuz. O zaman siz zaten onu bilimsel olarak da söylediniz. Troya Savaşı da belki İlyada'da anlatıldığı şekilde olmasa da ama öyle bir savaş burada o tarihlerde meydana gelmiş. Bunu arkeolojik verilerle belgelediniz sanıyorum.
Evet, Troya Savaşı Blegen, Korfmann daha önceki hafirlerinde ispat ettiği bir şey buluntularla Troya'yı anlamak için bir tek noktadan bakmamamız gerekir. Troya'yı anlamak için bir, arkeolojik veriler, iki, filolojik veriler, yani Homeros araştırmaları, üç, yazılı metinler, Hitit metinleri. Bütün bu üç farklı alandaki verileri bir araya getirdiğimizde Homeros var, Troya Savaşı diye bir savaş, benzeri savaş yaşanmış, Hisarlık Troya. Çıkardığımız sonuçlar bunlar.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok bize keyifli bir Troya Hafir bölümü çektirdiniz. İşlerinizde başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler. Kazı öncesi işte rutin üniversite normal bir şeyiniz var, eğitim var, işte planlar falan var. Fiziki olarak farklı bir ortamda yaşıyorsunuz. Kazı sırasındaki çalışma temposu değişik. Bir grup ekibiniz oluyor, daha sık bir arada yaşıyorsunuz. Yaşam koşulları sertleşiyor kimi yerde, zor koşullarda uzun süre çalışıyorsunuz, yoruluyorsunuz ve yorulduğunda insanların o maskeleri düşer ya, o maskeler düşüyor, tartışmalar oluyor kazılarda falan. İkinci bir yaşam o. Ondan sonra da bu bulduğunuz buluntular ve sonuçları değerlendirme üçüncü bir dönem, yani kazıdan sonraki bir dönem başlıyor. Benim üç hayat dediğim bu hayatı birbiriyle birleştirerek, birbiriyle uyumlu bir hale getirerek yaşamaya çalışıyoruz. Bütün hafirlerin, bizim meslektaşların, kazı başkanlarının aynı duygu ve özveriyle çalıştığını görüyorum, biliyorum.